8 Mart Dünya Kadınlar Günü'ne özel TÜBİSAD Plus yayınımıza hoş geldiniz. Bugün yıllardır sektörün tam ortasında, göbeğinde STK'lar aracılığıyla sektöre hizmet vermiş bir konuğum var. Sayın Meltem Bağdatlı, TÜBİSAD Genel Sekreteri. Meltem, hoş geldin.
Hoş bulduk Özlem. Çok teşekkür ederim.
Nasılsın?
Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Bu
Güzel sözlerin içinde.
özel yayını yapmak biraz da Kadınlar Günü vesilesiyle bana nasip oldu. Çok teşekkür ederim.
Sağ ol.
Şimdi bugün aslında 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'ne özel bir program olduğu için biraz sohbet niteliğinde ilerleyeceğiz ve bilişim sektörünün geçmişten bugüne yolculuğunu konuşacağız aslında. Biraz araştırdım açıkçası ve gördüğüm aslında ilk programcı olarak kabul edilen kişi bir kadın.
Evet.
Bir İngiliz matematik uzmanı. 19. yüzyılda ortaya koyduğu algoritmayla aslında bugün bildiğimiz bilgisayar dünyasının ilk adımlarını atmış. Ve takip eden yıllarda ise yine ENIAC ilk bilgisayar olarak kabul ediliyor. Ve COBOL dediğimiz aslında bu programlama dillerinin tamamının oluşumunda da kadınlar yer almış. Meltem, şöyle soracağım. Geçmişten bugüne ne oldu da aslında bu kadınların teknoloji sektöründe geri plana düşmesi gerçekleşti?
Evet. Valla ben o yıllarda yoktum. Anlatılanlardan, <laughs> araştırmalardan bildiklerimi söyleyeceğim. Evet, 50'li 60'lı yıllarda kadınlar daha çok yazılım geliştirici olarak çalışıyorlarmış. Onlar daha fazla dominantmış bu sektörde. Ancak 80'li yıllarda böyle bilgisayarların ortaya çıkmasıyla ve o dönemde de bilgisayar oyunlarının erkek çocuklara yönelik oyuncak olarak konumlanmasıyla biraz daha erkek egemenliğine kaymış ve hani kadınların ilgisi de azalmış. Dolayısıyla bu uçurum böyle birazcık artmış diye söyleniyor. Böyle veriler var.
Peki, yani aslında o dönemde yaratılan ve ortaya konulan bir reklamın yarattığı etkiyle birlikte bugünkü dalga dalga temsiliyet durumundaki eşitsizlik ortaya çıkmış olabilir gibi bir araştırma söz konusu.
Böyle başlamış. Ortaya çıkmış oluyor. Aynen.
Peki temsiliyet ne durumda şu anda dünyada ve Türkiye'de?
Valla aslında hani kadınların dünya oranına bakıldığında teknoloji sektöründe %28 olarak temsil edildiği söyleniyor. Ama biz biliyorsun bilgi teknolojileri ve iletişim teknolojileri konusunda bir pazar raporu yayınlıyoruz her yıl. Ve orada da özellikle kadın erkek çalışan oranına da bakıyoruz. Bu oran Türkiye'de %15 gibi gözüküyor. Globalde baktığımızda aslında Kadınların üst düzeyde temsiliyeti %18 ile %46 arasında değişiyor ama Türkiye'de bu oran oldukça düşük. Her ne kadar kadınların daha fazla teknoloji sektöründe ve üst yönetimlerde yer almasına rağmen Türkiye aleyhine diyelim bu oran biraz daha açılıyor diyebiliriz.
Bu oranı kapatabilmek için açıkçası TÜBİSAD'ın da çeşitli noktalarda görev ve sorumluluklarının olduğunun bilincindeyiz zaten hepimiz.
Doğru.
Peki ne gibi yaklaşımlarda bulunuyor TÜBİSAD? Biraz ondan bahsedebilir miyiz?
Biz aslında teknolojide kadınların hem temsiliyetini hem de üst yönetimlerde yer almasını çok önemsiyoruz. Ufak bir anekdotla başlayayım. Ben TÜBİSAD'a ilk başladığımda yönetim kurulu tamamıyla erkekti ve ben tek genel sekreter olarak tek kadın olarak yer alıyordum yönetimde. Ama bu oran gitgide arttı. Şu anda 30 tane yönetim kurulumuz var ve bunun 9'u kadın. 40'ın üzerinde de bir kadın üyemiz var. Temsiliyet oranımız oldukça artıyor ama bu yeterli mi? Hayır, daha gidilecek çok yolumuz var diyebiliriz.
Sektörde de özellikle son dönemlerde üst düzey temsilcilik ve girişimcilik alanında da bilişim sektöründe oldukça fazla sayıda kadınlar olduğunu, bu alanda gerek finansal destekler ve gerek teşvikler anlamında da birçok alanda destek gördüklerini izleyebiliyoruz bahsettiğin gibi. Ama bu çalışmaların yanında aslında baktığımızda kadın bilişimcilerin daha fazla sayıda olabilmesi ve eşitliğin sağlanabilmesi için neler yapabiliriz diye biraz kafa yorsak, oraya düşünsek. Çünkü Deloitte'un bir araştırması diyor ki bilişim sektörüne giren ve çalışan kadınların %85'i halinden gayet memnun. Yani sektörlerinde memnun bir şekilde çalışıyorlar. Bu sayıyı nasıl arttırabiliriz?
Evet, yani buna belki hani kadın erkek gibi değil de biraz daha fırsat eşitliği olarak da bakmak lazım. Yani kız çocuklarının, kadınların STEM eğitimine biraz daha fazla eğilmesini teşvik etmek, özendirmek gerekir. Kadın rol modellerin biraz daha ön planda olması gerekir gibi maddeleri sayabilirim. Bizim bu alanda ne yaptığımıza bakarsak biz de sürdürülebilirlik hedefleri doğrultusunda hem fırsat eşitliği hem de kadın erkek cinsiyet eşitliği diye bakıyoruz. Bizim özellikle deprem sonrası yaptığımız bir proje var biliyorsun, teknolojik eğitim sınıfları diye. Burada da yani kız çocuklarının biraz daha bu teknolojik imkanlara erişimini artırmak ana hedeflerimizden bir tanesi. Hem fırsat eşitliği sağlamak hem de onların daha fazla kullanımı sağlamak. Bir şeyi özellikle söylemek isterim. Gaziantep'te Nurdağı'nda Teknik ve Mesleki Kız Lisesi'nde bir teknolojik eğitim sınıfı yaptık. Şimdi de orada sadece kızlara yönelik olmasa da o bölgedeki kişilere mesleki sertifikasyon konusunda da bir çalışmayı yapıyoruz. Bir üye kuruluşumuzun desteğiyle birlikte.
Aslında bu iş en temelinde eğitim ve fırsat eşitliğinden başlıyor belirttiğin gibi. Daha sonra tercihlerin şekillenmesi de belki de sosyal kalıpların bilişim sektörünün erkeklere yönelik olduğu ya da erkekler için olduğu gibi sosyal kalıpların ortadan kalkmasıyla şekilleniyor. Çok haklısın. Olayın en temelinden el atan TÜBİSAD'a da ayrıca teşekkür ediyoruz.
Evet. Ben de tabii bunun çok canlı bir örneğiyim TÜBİSAD açısından.
<laughs>
Hani cinsiyet eşitliği bir genel sekreter olarak, yani bir kadın genel sekreter olarak uzun yıllardır görev alıyorum.
Doğru.
TÜBİSAD bu konuya gerçekten çok önem veriyor.
Meltem, iyi ki varsın TÜBİSAD'da.
Teşekkür ederim.
Genel sekreter olarak uzun yıllardır emeğin var. Ama bunun yanı sıra sektörde faaliyet gösteren tüm kadın girişimcileri ve kadın bilişime emek veren kadın bilişimcilerimizin tamamını aslında TÜBİSAD bünyesinde temsil olarak var etmeye devam etmek istiyoruz. Bugünden daha iyi seviyelere getirecek şekilde.
Bu vesileyle aslında cinsiyet eşitliği diyoruz ama teknolojide kadınların rol alması sadece bir gereklilik değil, aynı zamanda sektörü ileri taşıyacak bir önemli güç. Dolayısıyla biz de burada rol alacak kadınları oldukça destekliyoruz. Şimdiden onların varlığını kutluyoruz. Teşekkür ediyoruz. Bu vesileyle 8 Mart Dünya Kadınlar Günü de kutlu olsun diyorum hepimize.
8 Mart Dünya Kadınlar Günü'ne özel programımızdan şimdilik sevgiler.